O eşsiz Akdeniz mutfağının lezzet sırrını gelin bir Akdenizli'ye soralım.
Balık pişirmek bizim çok iyi bildiğimiz bir iş.
İşte yeni Süperfresh Ton lezzetini Akdeniz mutfağından alıyor.
Her balığın bir püf noktası var. Bunu bilmek lezzetin sigortasıdır. Ton balığının eti sıkıdır. Dikkatli pişirilmezse sert olur. Süperfresh belli ki balığı özenle hazırlıyor. Görüyorsunuz, yumuşacık. Hmm, işte dediğim lezzet bu.
Akdenizliler öyle her balığı beğenmez. Yeni Süperfresh Ton bulabileceğiniz en lezzetli ton balığı.
Annem eve poşetlerle geldi mi çok seviniriz. Çünkü bize kesin Süperfresh altın balık almıştır. Hemencecik hazırlar, tabaklarımıza koyar. Altın balıkta kılçık yok. Tadı da çok güzel. Benim annem en birinci anne. Çünkü o süper anne. Süperfresh altın balık. Bizim en çok sevdiğimiz balık. E bir de tabii ki babamın.
Bu akşam bütün aile iftarda birlikteyiz. Neyse ki Süperfresh sayesinde bin bir çeşit lezzet elimin altında. En zor yemekleri bile kolayca hazırlıyorum. Marketinizdeki dondurucudan siz de bir Süperfresh ürünü alın. Ramazan sofralarınıza bereket katın.
Eskiden gezerdim de gezerdim sebzenin iyisini bulacağım diye. Yine de tazeliğinden emin olamazdım. Ama şimdi sebzenin tazesi nerede çok iyi biliyorum. Süperfresh en iyi sebzeleri mevsiminde topluyor. Aynı gün içinde yıkayıp ayıklıyor ve özel bir teknolojiyle eksi kırk derecede donduruyor. Ben de atıveriyorum tencereye. Süperfresh sayesinde soframızda hep taptaze ve vitaminleri korunmuş sebzeler oluyor.
Anneciğim sen süpersin.
Süper anneler için Süperfresh. Misafirim geleceği zaman ne pişirsem diye düşünür dururdum. Şimdi sebzesi, eti, deniz ürünü, hamur işi, ne istersem elimin altında. Süperfresh sayesinde en zor yemekleri bile gönül rahatlığıyla çabucak pişirebiliyorum.
Kızım sen çoktan süper anne olmuşsun.
Süper anneler için Süperfresh.